Fancoil'in doğru kurulumu ve düzenli bakımı oldukça önemlidir. Fancoil doğru kurulmalı, filtreler düzenli olarak temizlenmeli, su tahliye hattı kontrol edilmelidir. Ayrıca fancoil'in dış yüzeyinin temiz tutulması ve yılda bir kez profesyonel bakım yapılması gerekmektedir. Bu basit adımlarla fancoil'in verimli çalışması sağlanabilir. Daikin Türkiye olarak satışlarımızda %80'den fazlasında Hendek üretimi yerli cihazlarımızı kullanmaktayız. Hendek Üretim Merkezimiz Türkiye ve Avrupa'yı içine alan coğrafyada tek Daikin Fancoil üretim merkezidir. Kaset tipi fancoiller başta olmak üzere bazı modellerde tüm Avrupa Hendek üretimi cihazlarımızı kullanıyor. Burada VRV ve split modellerindeki şık ve dekoratif panelleri fancoillerimizde de kullanıyoruz. Önümüzdeki yıllarda da ithal ettiğimiz modellerimizi Hendek fabrikamızda üretmeyi planlıyoruz.